Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor? Önce bir psikolojik yapısından bakmak istiyorum arkadaşlar. Psikolojik açıdan bir bakalım bize neler gelecek. Sonra klasik tarotumuzdan alalım. Diyelim ki klasik tarotumuza bize neler vereceksin? Aklımızdaki kişiyle aramızda neler olacak? Neler yaşanacak? Bugün değişik bir enerji hissediyorum arkadaşlar. Bu arada iş yerimiz İzmir Karşıyaka'da, bilginiz olsun. Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz. Davet ediyorum sizleri. Haydi bakalım. Sonra da melek kartlarımızdan dilek tut yapalım istiyorum. Hemen başlıyorum. Meleklerin desteğini ve yardımını alıyorsunuz bu arada. Psikoloji kartları olduğu için, zihin ve beyinle alakalı olduğu için bu kartlar arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bizim beynimizde meleklerin yaşadığı bir bölüm vardır. Ve bu bölüm gece saat 10'dan sabah 5'e kadar çalışır. Allah'la aramızdaki perdeler kalkar. Dualarınız direkt arş-ı alaya çıkacağı için dualarınızı özellikle akşam saat 10'dan sonra yapmaya çalışın. Namazlarınızı hani böyle 5 vakitin haricinde eğer kılıyorsanız gece namazı olarak 2 rekat da olsa kılıp dualarınızı arşa ulaştırabilirsiniz. Çünkü Rabbimiz bizimle iletişime geçebilmek için beynimizde bir bölümü o saatlerde açık tutuyor. Biz bir dünyayız. Bolluk bereket bizimle olacak. Melekler bize yardım ediyor demelisiniz. Soğuk enerjiden çıkmalısınız. Aranızdaki bağ kadersel ve bu başarı. Kıyaslama yapmayın, kendinizi yalnız hissetmeyin. Çok aşırı derecede birbirinize yoğunlaşmışsınız psikolojide. Birlikte yolculuk yapabilirsiniz. Yolculuk kararı da alınabilir. Diyebilir ki size hadi gidiyoruz şuraya buraya. Para sıkıntıları bitecek. Valide kartlarınız ters. Ne oldu büyücüler? Hı? Ne oldu? Yani kötülük yaptığınız zaman bilin ki o kötülükler size geriye dönecek. Zaten kendinize karma oluşturuyorsunuz. Düşündüklerinizde de karma oluşturuyorsunuz. Yaptıklarınızda da karma oluşturuyorsunuz. Seven insanı ayırmak ya da mutlu bir evliliği bozmaya çalışmak. Maalesef bir insanın ekmeğinden rızkından olmasını istemek. Önce kendi ekmeğinden rızkından olacaksın. Önce kendi huzurundan, mutluluğundan olacaksın. Önce kendi başına gelecek. Bunu sakın unutma. Yaparken ona göre yap. Zaten öyle bir devirdeyiz ki artık yarına kalıyor, hani yanıma kalmıyor, yarına kalıyor diye düşünüyorsan hayır. Yarına kalmıyor, yanına da kalmıyor. Bunu bil.
Abonozun ruhu bana dürüst olmadığını düşünüyorum. Aklımdaki kişinin diyorsan eğer ki ufak tefek yalanları olabilir. Yalan söyleme potansiyeli olabilir. Peki bu durum düzelecek mi? Katina'dan bir bakalım. Yani bu kişinin çapkın olabilir, flörtöz olabilir, güvensizlik yaratmaya devam ettiğini, onun da size güvenmediğini ama aranızda tutkunun baki olduğunu, sonsuza dek de birbirinizi istiyorsunuz. Bu şekilde nasıl sonsuza dek birlikte olacaksınız? Sen ona güvenmiyorsun, o sana güvenmiyor. Yani bu ilişki nereye kadar gidecek? Nereye kadar devam edecek? Yani sen mutlu olabilecek misin bu şekilde? Sürekli kafayı kurtlar kemirecek, kurcalayacak. Nasıl olacak? Hı? Soruyorum. Yani bu kadar çok birbirinizi severken, aşıklar kartı, çok da iyi anlaşırken, sosyal medyadan ya da mesajlaşmalarda neden doğru durmuyorsunuz? Rahat durmuyorsunuz, fingir fingirsiniz, felfecir okuyor gözleriniz. Hı? Böyle. Gözlerinizle bile baktığınızda hata yapıyorsunuz. Mesajlaştığınızda hata yapıyorsunuz. Çünkü seçtiğiniz kişiyle mutlu olmalısınız. Arkadan iş çevirmek, sırtından darbeler vurmak. Ben bu insanı kaybetmek istemiyorum. Ben bu insanı seviyorum. Bu insan benim hayatımda kalsın ama ben de her haltı yiyeyim. Yok böyle bir şey. Hayatını yaşamak istiyorsan, hayatını doya doya yaşamadığını düşünüyorsan, hayatında hiç kimse olmasın. Git hangi dala konuyorsan kon, hangi çiçekten bal alıyorsan al. Kadın veya erkek fark etmez, hepiniz için geçerli. Bütün her haltını ye, doy, gözün de doysun, sen de doy. Ondan sonra bir insan seç de ölene kadar onunla mutlu ol. Tamam. Daha ne diyeyim sana ben yani. Şuna bak. Her konuda seni seviyorum. Maddi manevi yanındayım. Seni hayatımda istiyorum. Gönlüm senden yana diyor. Bir de arkadan iş çevirme. Sırttan darbeler bir de. Aradaki bağ da kadersel. Ben böyle kaderin içine derim yani. Anladın? Sonra mahkeme. Kafada mahkemeler kuruluyor. Ya da taraflardan biri evliyse mahkemelik olabilir. İkilemde kalınan bir akıl, kargalar, zihin karışıklığı, gelgit akıllının biri. Yani kargalar iblistir, iblisin enerjisidir, şeytanın enerjisidir, vesvesesidir. Yani buradaki kişinin hiç kimseye karşı güveni yoktur. Kafa karışıktır, karar almakta zorlanır, ikilemde kalır, zorluklar yaşar. Baba konuları ve çocuk konuları, babayla ilgili konular gündemde olabilir. Bu konular gündemden kalkacak ve düzelecek. Bunu bilin. Bu korkularla da yüzleşeceksiniz. Evet, dengeler sağlanacak. Bunu da bilin. Çünkü karşımdaki arkadaşım sen, ben gidiyorum artık buradan demişsin.
Ben gidiyorum cümlesi o kişinin seni kaybetme korkusu yaşamana neden olmuş. Yaşamasına neden olmuş. Senin gerçekten gideceğine inanıyor. Diyor ki pırılsın pırtısını toplayıp gerçekten gidebilir. Evini taşıyabilir ya da alıp başını gidebilir ki şifalanma yaşıyorsunuz bazılarınız. Çünkü benim gözyaşları genelde burnumdan akar. O yüzden de yıldız. Şu anda akıl fikir sende. Antenleri sana odaklamış durumda. Bütün çanaklar sende. Gitmesin o benim olması gereken. Sonrasında da elinden tutuyor ve diyor ki ben seni seviyorum. Ya bu kartlar benimle ahenk ve uyum içinde, farkında mısınız? Biz çok güzel bir dengeyle gidiyoruz. Konuştuğum kelimeleri ve cümlelere karşılık gelen resimler bile size anlatıyor. Bakın benim konuştuğum size yalan gelse de resim geliyor ya, kartta resim. Yani resim bile benimle uyum içinde. %100, %99,5. Demek ki biz bugün enerjisini doğru aktarıyoruz size. Şu anda zamansız zamana niyetleniyorum. Şu anda kim beni dinliyorsa o kişinin hayatında aktifleşsin. Sevgili aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Aşk kazanacak, sevgi kazanacak. Çünkü karşıdaki insan bir kaybetme korkusu uğruna gemileri yakacak. Hadi bakalım, burada isterseniz videoyu durdurun. Dileğinizi tutun. Ben kartlarınızı seçiyorum. Dilek tut kısmına geçiyoruz ki benim en sevdiğim kısım. Ben dileğimi diledim. Önce kendine inanmalısın. Sonradan da tamamlanacağını, yolculuk yapacağını, güzelliklerin geleceğini, sevgi enerjisinde ve sevgi paydasında kalmalısın. Sana fırsatlar sunulacak, para gelecek, teklif gelecek. Yolun açık, engelin yok. Her şey bilinçaltında kaynaklı. O zaman demek ki şöyle açıklamasını da yapayım. Biz bilinçaltımızda ben inanmıyorum bu kişiyle evleneceğime ya da mutlu olacağıma diyorsan öyle olacaktır. Çünkü önce diyor ki kart, sevgi paydasında kalıp senin diyor buna inanman gerekiyor. Ben parasal sıkıntılarımın biteceğine inanmıyorum. Çok sıkıntılarım var, çok bunaldım. Ben bunları nasıl yaparım, nasıl ederim, nasıl öderim? Bunu da demeyeceksin. Senin bilinçaltında yokluk bilincine girersin. Yokluk bilincine girdiğinde hep yok, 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 yok olur. Hep yok olur. Ama bu bilinçten çıkarsan var olur.
Bolluk sınırsızdır. Allah'ın hazineleri sınırsızdır. Size her yerden gelebilir. Yani bir çöpün içinden de gelebilir çöp atarken. Her yerden gelebilir. Allah size her yerden rızkınızı gönderebilir. Bir insan da vesile olabilir. O yüzden sizlerin sevgi paydasında, sevgi enerjisinde, pozitif enerjide kalmanız gerekiyor. Korkularınızı, endişelerinizi bir kenara bırakmanız gerekiyor ki siz hayatınızdaki istediğiniz şeyleri kendinize çekin. Doğru mu söylemişiz? Bir bakalım kaç tane geldi. 2 tane geldi zannedersem ama bir tane evet kartı vardı ve onu buldum. Gerçekten ben kartlarımla çok iyi anlaşıyorum. Arkasındaki ney? Dileğin gerçekleşti. Evet. Bu ne? Akışta kal. Kapak olduk resmen ya arkadaşlar. Böyle bir şey var mı? Sen akışta kal.